Şu köprü Orta Çağ'ın en büyük taş köprüsüdür.
3 başla.
1116 yılında Artuklu Fahrettin Karaaslan tarafından yapılmıştır. Eskiden kırpma bir ahşap tahta vardı. O ahşap tahtanın üstünde insanlar geçip gidiyordu. Ama düşmanlar şehre saldırınca o ahşap tahtayı yere düşürüyorlardı. Şu tepede kale. Kale 363 yılında Bizanslar tarafından yapılmıştır. Kalenin üzerinde Küçük Saray, Büyük Saray, Ulu Cami, Aslan Baba ve 5000'e yakın mağara bulunmaktadır.
5000.
Şu üç pencereli olan var ya orada.
Hangi?
Şu kalenin ilk baştaki.
Ha ha, tamam, anladım. Evet, üç pencere yukarıda.
Küçük Saray. Küçük Saray 1328 yılında Mardin Ertuğrullarından Hasankeyf'e getirilecek bir gelin için yaptırılmıştır. Bunun tabanı ise küplerle çevriliyor.
Hadi canım ya.
Küplerin özelliği ise dışarıdaki sesi içeriye veriyor ama içerideki sesi dışarıya vermiyor. Akustik izolamasını sağlıyor. Şu kalenin ortasında bir gözetleme kulesi var.
Vay be.
Aha, evet, üstte. En üstte değil mi?
Büyük Saray, Büyük Saray ne zaman kurulduğunu bilinmiyor ama Hasankeyf kitabına göre ise iki katlı olduğunu tahmin ediliyor. Alt katı depo ve zindan, üst katı ise hükümsaray olarak kullanılıyor. Şurası da İmam Abdullah Türbesi, Peygamberimizin türbe duvarlarından kalan bir eser. Kısacası Peygamberimizin kuzeni oluyor.